Oo, bu ne sabahın köründe ya?
Ah ah. Şimdi benim sarı kızım olacaktı burada. Ne güzel yerdi bu otları.
İyi olur vallahi. Biz de ot yolmaktan kurtulurduk.
Hadi beyler bırakın çançanı da bitirelim şu işi ya. Daha revire gideceğim. Kızlar beni merak etmiştir.
Kızlar?
Çiğdoş'la Alev. Haydi.
Oğlum sen iyice azdın, Allah sonunu hayretsin babacan. Başımıza gelecek var ha.
Ben diyorum sabahları çay iç diye ama içmiyor.
Terliksi hayvanatta gözle görülür bir şap eksikliği var.
O Balık abi değil mi o ya? Çavuş.
Ya Haluk abi, her gün sana aynı şeyi demekten bıktım ama.
Gelmiyor mu? Canın sağ olsun be. Ne yapalım?
Hayırlı sabahlar Balık abi.
Hayırlı sabahlar Balık abi.
Merhaba çocuklar, hayırlı sabahlar.
Ula başlayacağım şu kartopun tribüne ha.
Gelmiyor değil mi?
Yazık vallahi. Adam bir haftadır her gün gidip geliyor. Şuna bak. Sabahın köründe burada.
Keşke benim abim olsaydı. Ne güzel sarılırdım yumuşacık. Sana sarılsam?
Uzak dur, çarparım elimin tersiyle ha. Sana da şap lazım galiba. Hadi ben mutfağa gidiyorum, daha salata yapacağım. Gelsene sen de doğrayayım yer niyetine. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bırakın dalgayı beyler. Oğlum kartopunu nasıl ikna edeceğiz onu düşünün.
He vallahi. Abin hastaymış mı desek?
2 ay ömrü kalmış diye ha?
2 ay sonra ne olacak?
Kardeşiyle barışmanın mutluluğuyla ölür bari.
Allah Allah. Oğlum niye öldürdünüz adamı şimdi?
Şaşkın öyle deme. Ya kardeşim hiç olmasa kardeşiyle barışmış olur.
Öldü lan.
E takdiri ilahi, ne yapayım?
Ya madem at yüzünden bozuşmuşlar, versin geriye atını, olsun bitsin.
Ne dedin sen, ne dedin, ne dedin?
Vallahi bir şey demedim.
Dedi. Dedi, duydum dedi.
Dedin dedin. At dedin, atma.
Demedim.
Lan var ya. Ya bazen en basit şey bile insanın aklına gelmiyor işte. Hepimizden akıllı çıktı lan bu. Gel buraya öpeceğim seni.
Ama Arıza abi sen gene Arıza abla oldun be.
Oğlum gel buraya. Oğlum alnından öpeceğim. Şşt, gel buraya.
Terliksi kurtar beni.
Gel buraya öpeceğim bak.
<laughs>
<laughs>
Batu bak, buradaki çimenler ezik. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Burada bir yerde uyuyor olmalı.
Aa,
Heh, bulduk uykucu cüceyi.
Asker!
Emret komutanım.
Aman ne komik. Aa, ne yaptın saçına sen öyle ya?
Boyattım. Fena mı olmuş?
Yo, yakışmış. Ne gülüyorsun? Ya sizin işiniz yok mu? Ne dalga geçiyorsunuz benimle?
Çok komiksin de ondan.
Ya tamam hadi sen böylesin. Ne Fato sen niye buna uyuyorsun?
Hak ettim valla. Yalanın cezası çok daha fena olabilirdi.
Ya ama işte şey...
Boş ver, zorlama kendini. Öğrendik neler olduğunu.
Meğer geceleri uykusuzluğunun nedeni ruhsal durumlar değil, kalpsel mevzularmış Seyficiğim.
Ya iyi de ama hani bildiğiniz gibi değil.
Değildir, değildir.
Ya Seyfi, aklını mı yedin sen? Nasıl kaçarsın her gece her gece? Hay ya yakalanırsan?
Vallahi nasıl bir kızmış ki bu, askerliğini yakmaya göze alıyorsun.
Ya işine karışıyor gibi olduk. Kusura bakma.
Yok yok. Haklısınız. Ne diyeyim?
Lafımızı dinle, geceleri kaçma yeter.
Müsait misiniz komutanım?
Gel Levent.
İşinize engel olmuyorum değil mi?